Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Bybit borsasının yapay zeka botu olan TradeGPT'yi inceleyeceğiz. Şimdi hemen videoya geçelim.
Ekibini topla gel, en az on kişi yap trade işlemi. Kap ödülleri, Lamborghini ve Rolex hediyeleri kazanmak için burada W S O T.
Evet arkadaşlar, TradeGPT'yi açtığımız zaman bizleri bu şekilde bir ekran karşılıyor. Bildiğiniz üzere yapay zeka son dönemde oldukça popüler durumda. Ve şimdi sizlerle beraber TradeGPT'yi inceleyelim. TradeGPT'de arkadaşlar günlük toplamda yirmi soru limitiniz bulunmakta. Yani yirmi sorudan fazla soru soramıyorsunuz. Burada örnek olarak Ethereum analiz etme, Bitcoin analiz etme, uygun işlem stratejileri, örnek parametre ayarlamaları, Bitcoin fiyat analiz raporu ve daha birçok bilgiye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bu botu deneyelim hemen. Örnek olarak TradeGPT'den Bitcoin analizi isteyelim arkadaşlar. Bugün bana Bitcoin analizi yapar mısın diye soruyorum arkadaşlar hemen ve gönderiyoruz mesajımızı. Şu an soru analiz ediliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kısa sürede hemen sorumuzu cevapladı. Burada Bitcoin'in bugünkü kapanış fiyatını ve yirmi dört saatlik değişimini belirtti bizlere. Ve ardından Bitcoin'in piyasa değerinden, toplam arzından, dolaşımda olan Bitcoin miktarından bahsedildi. Ve aynı zamanda son yirmi dört saatlik işlem hacmini gösterdi. Ardından destek ve direnç seviyelerinde gördüğünüz üzere arkadaşlar bu kısımda bizlere göstermiş oldu. Oldukça başarılı bir şekilde sorumuza yanıt aldık yani arkadaşlar. Şimdi başka bir soru soralım arkadaşlar TradeGPT'ye. Mesela Bitcoin yıl sonu fiyat tahmini alalım kendisinden. Bakalım cevap verecek mi? Evet arkadaşlar, sorumuza cevap geldi. Üzgünüm, sadece mevcut piyasa verilerine göre dayalı tahminlerde bulunabilirim diye bir cevap yazdı bize. iki bin yirmi üç yılı sonu fiyat tahmini hakkında doğru ve kesin bir yanıt veremeyeceğini, ancak mevcut verilere dayanarak Bitcoin'in gelecekteki performansını tahmin etmek için bazı faktörleri değerlendireceğini söyledi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir soru daha soracağım ve ardından videoyu bitireceğiz. TradeGPT'den portföyüme ekleyebileceğim üç coin önerisi istedim arkadaşlar. Bakalım ne cevap verecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda cevap yazıyor. İlk olarak bizlere Bitcoin önerdi. İkinci olarak Ethereum önerdi arkadaşlar. Ve üçüncü olarak da Cardano'yu yani A D A Coin'i önermiş oldu arkadaşlar. Ancak burada TradeGPT önerilerinin sadece genel bir rehber niteliğinde olduğunu, mutlaka kendi araştırmanızı yapmanız gerektiğini de bu kısımda bizlere belirtti. Yani uyarısını da arkadaşlar yapıyor oldukça başarılı bir şekilde. Ve bu kısımda ise arkadaşlar sorumluluk reddi bulunmakta. Burada TradeGPT'nin G P T üç nokta beş modeline dayanan yapay zeka ile güçlendirilmiş bir bot olduğundan söz edilmiş. Verdiği yanıtların Bybit ile ilişkili olmayıp Bybit tarafından onaylanmış olarak düşünülmemelidir şeklinde uyarıyı yapmışlar arkadaşlar. Ve TradeGPT tarafından yatırım konusunda sunulabilecek her türlü tavsiyenin Bybit'in resmi önerisi veya yönlendirmesi olarak yorumlanmaması gerektiğini belirtmişler arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber Bybit'in yapay zeka botu olan TradeGPT'yi inceledik. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolara like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.